Yapıştıran zi. Lan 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 lan. Oğlum manyağa bak. Bak araba dik duruyor. Daha ne yapsın? Nasıl gidiyor lan öyle? Oğlum iyi gidiyor lan. Dur. Akrobasik hareketler. Oğlum senin tekerin nerede? Ön tekeri yok. Lan bana niye vuruyorsun durup? Ve <clears throat> gerçekten oha. <laughs> Eyvah lan. Ne oluyor lan? Çeşit ne paylaşamadım. Oğlum ne yapıyorsun? Lan durun lan dur dur. Tabi siz de isterseniz. Uf. Arabanın yamuldu araba. Bu benim hatam tamam. Arabanın geldiğini gördüm gittim vurdum. Lan tra traktör freni kilitli lan ön fren. Polis abi dönüşü izlemek istiyorsanız bu polis abi dönüşü. İyi az kadrom. Antibar az. Oha aman kam aman kamyon ortalığı yıktı geçti, helal olsun. Abi ne yapıyorsun? Sakin. Sakin muhtarım sakin. Oğlum yavaş git. Lan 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 lan. Uf. Yavaş gel. Git git bana vurma. Lan. Değişik ne vuruyorsun? Bu. Bak büyük kaza. Uf. Aha büyük kaza bak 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 dur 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 dur.
Çok güzel oldu.
Dikkat etmemiz lazım çünkü kırabiliriz. Kırarsak geçmiş olsun.
Biz böyle çok buzdolabı taşıdık yeğenim.
Yapacak bir şey yok. Bana emanet edilirse ya arabayı parçalalım ya malzemeyi parçalalım değil mi yani? Uuu, ilerideki araba kazayı gördüm. Çünkü oraya yenilersem uf, Mazda'yı vurdum. Kaptır kaptır kaptır. Helal. Vallahi helal olsun kardeşim, iğrenç bir çıkıştı. Honda'yı sollayayım diye bütün yolu tekerim kırıldı ya. Bak gelecek gidecek o duvara vuracak. Bak iyi izin. Dönemedi ve yarışmacımız <laughs> Yaşar vurdu.
Kapağa bak.
Böyle lastik mi olur? Bunu bir kış gelse de yar falan yağsa da şunda bir gezsek.
Kabak lastik ile.
Kış gezdik falan başla altına öyle bir. Vay arkadaş sen o kadar büyük bir markanın modunu yap. Ama böyle dandik yap. Olur mu?
Olamaz, olamaz, olamaz.
Tesat A üç yüz falan bastı iyi. Oha kafa kaldırdı. Uçak. Oh, oh, oh. Aa o ne? Oraya linki vermişler adamlar ya.
Adamlar arabanın linkini almışlar, L C D'ye koymuşlar.
Daha ne olsun? Modcuya bak sen. Arabaya ses ekleme. Git linkini koy. Lan nasıl nasıl değişik bir modcusun sen.
Ne garip bir adamsın sen. Ne garip bir tarzın var.
Gelsin kayalar. Uf bak. İlk kaya vurmadı. İkinci kayadan kaçamadı. Oo arabaya. Abo üstten alttan vuruyorlar aga.
Yeter yeter.
Vay arkada. Aha abi tam on ikiden tam ortadan vurdu. Aa bu arabanın şimdi tekerlekleri yok. Bu arabayı tekerleksiz bir şekilde yapacağım. Bununla gezmeyiz. Uf.
Tekerleksiz bir şekilde yapacağım. Aa, bu arabanın şimdi tekerlekleri yok. Tekerlek bir dakika. Bana biri buradaki tekerleğin nereden geldiğini söylesin. Şöyle gelsin bak yukarıdan da o gelmeden biz burada galiba.
Selamun aleyküm.
Uf. Bak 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 bak. Uf. Boom. Aa, aslar. Aslara çıktı araba. Yavaş yavaş. Abi hepsi üstüne düştü. Demek ki bu arabanın günahı çokmuş. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Ulan bu haldeyken bir araba nasıl gider ya?
Yıkılmadım, ayaktayım.
Kaç aydır has, e, şey istiyorsun benden? Neydi o?
Şey.
Adını sen söyle ya.
Neydi o ya? Söyle söyle.
Neydi? Ee, ağır yük istiyorsun. Gümrükten araba taşıma falan istiyorsun ama onları da yapacağız en kısa zamanda. Lan buraya vursak ne olur acaba? Arabanın tavanı gitti. Tam üstüne otur. Of. Bak şimdi. Arkadaş. Haydi. Tam köşeye koyacak. Buuu. Dört teker üstüne kondu. Ay spoiler'a bak.
Ay mı?
Hopla yürüyen çekirge. Git az bir şey hasar aldım. Bir önceki arabalara bak, bir de kendine bak. Utan lan utan. Utan utan.
Hain! Vatan haini!
Araba. Oha. Oha. Oo. Gazı bası. Hadi lan orada. <laughs> İlkten zıpladı, ikiden zıpladı, üç mü? Abi bu geçti gibi. Geçti mi lan? Ulan helal olsun. İlk defa bir araba ilk seferde geçti lan.
Yavaş yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme.
Çimenlerin arasından geçtik. Torpak atladı. Bir, iki, ikide kaldı. Vay arkadaş. İkide de kalmazsın ya. Geçti lan. Araba güzel kanka. Araba harbiden güzel. Bakın arabanın paspasında bir logo var. Kalite.
A few moments later.
Lan yolda git lan. Manyak. Çok saçma araba ya. İğrenç bir araba. Hiç sevmedim seni. Ya bir dur abicim ya. Çıldırmışsın. İnşallah geçemezsin Süleyman. <laughs> Lan daha hızlı gelir bayır aşağıya. Bakın bari güzel hasar al. İyi gitmedin de. Ya sen sen bitmişsin. Mis. Geçen arabalarla geçmeyen arabaları mı vursak yoksa geçen arabalarla geçmeyen arabaları mı vursak? Otoparkta yarışıyorlar. O sahnesi sürekli kaza yapıyor. Büyük çarptık. Ön taraf pert oldu. Tüh. Baksana ya. Hafiften alıştık yani. Yanlamaya da alıştık yani. BeamNG kaza simülasyon oyununda roleplay yapıyoruz. Drift atıyoruz. Gazlama yapıyoruz. Oyunu amacı haricinde her şeyde kullanabiliyoruz. Of. Almak ne yapıyorsun lan? Mesela şu an saat kaç? E, sana bırakma. Selman'la e, Allah.
Yanla. Hadi be. Uf. Yarışıyoruz mu? Be Ethem. Oğlum gaza bastım, araba kendinden geçti. La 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 la. Çizdik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan.
Allah top. Egzoz patlatmak bizden sorumlu. Oğlum ben gel. Manyak. Bir de gazı basıyor. Al git bakayım. Ömer hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Canım söyle.
Hazırım.
Tamam bağırma lan, baban kızacak şimdi içeriden gelir. Ne bağırıyorsun lan deyip Ömer'e vuracak.
Kalk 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 kalk. Ne var ya? Aç bakayım en son nereye gitti?
Allah. Uf.
Oha.
Aga. Kafa kafa. Uf.
Otobüsün şaftına kaydı şu an.
Sağdan yapıyor ya. Anam diferansiyele bak nasıl sağlam ya. Yırtıyor be.
Yırtıl dedim.
Anlam vuracağım bu sefer. Anam vuramadı. Evet. Bir önce o lan motor içeri girdi. Neden bu oraya iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk. Oo, otobüsü kaldırdı ayağı. Of, işte bu ya, işte bu ya.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Sizlere ömür. Katlanabilir araba. Ya şöyle bir üf. Farklı bir yere düştüm. Oha oha oha. Hızlandı. Abi araba hızlandı da dönemedik, gittik duvara vurduk ya. Ana bir dakika lan. Bu arabaya ne oldu? Farı çalmışlar. Bir durum. Vallahi çok değişik bir durum. Uç bakayım. İyi uçtun. Bak bak elleri böyle kalmış. Ay, ön ayakları. <laughs> Tekerleğe de ayak demezsin be. Düzeldi.